Ekopazar devam ediyor.
Ekopazar bu hafta Türkiye'nin cennet köşelerinden Osmaniye, Sivas ve Samsun'a konuk oldu. Mikrofonlarımızı önce şehri yönetenlere uzatıyoruz. Hemen ardından da kente faaliyet gösteren küçük ve orta ölçekli işletmelerin yatırımlarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Ekonomik açıdan Türkiye'nin en gelişmiş kentlerinin başında geliyor Sivas. Sivas gezimiz başlıyor. Ama önce sözü kentin geleceğine yön veren çalışmalarıyla dikkat çeken Ticaret Odası Başkanı Osman Yıldırım'a bırakıyoruz.
Sivas, Türkiye'nin merkezinde yüz ölçüm bakımından Konya'dan sonra ikinci, yani 78.500 kilometre kare nüfusu olan, Hollanda'dan büyük, Kıbrıs'tan büyük coğrafi konumunda, yerleşim bakımından da Türkiye'nin birincisi olan bir şehir. Tabii Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Sivas, Cumhuriyet zamanında büyük önem verilmişti kamu yatırımlarından ve 1950'ye kadar da sosyal ekonomik gelişmişlik açısından kamu yatırımları nedeniyle 8. sırada bir şehir. Daha sonra 2000'li yıllara geldiğimizde gelişmede 58'lere, 53'lere gelmiş bir şehir. Tabii Sivas'ın konumu gereği çok göç veren bir şehir. Şu anda ülkemizde 7 milyon üzerinde Sivaslı var dünyada, pardon, yeryüzünde 7 milyon üzerinde Sivaslı olduğu söyleniyor. Bunun işte 650 bini falan Sivas'ta, diğerleri İstanbul, Ankara, Bursa, Almanya, yani yurt dışında hemen hemen her şehirlerinde yoğun bir nüfus var. Tabii 2000 yılına kadar gelişmişlik düzeyi 58'de olan Sivas, 2000'li yıllardan sonra bir hareketlenmeyle beraber bugün gelişen illerin içerisinde yer almaktadır.
Osman Yıldırım Sivas'ı ihracatta ilk ona sokacaklarını söylüyor.
Her şeyden önce hedefi olan bir şehir. Nasıl 1950'de 50'ye kadar ilk onda ise 2023'te de hedefimiz ilk 10. Çünkü Türkiye'nin hedefi de dünyada ilk 10.